Oh, burçtaşlarım! <laughs> Evet, sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Evet, onlinefalcılar.com Firuze'ye hoş geldiniz hepiniz. Efendim, ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de her zaman olduğu gibi enerjime ortak olmaya çalışın. Evet, biliyorsunuz yine hatırlatmak istiyorum aramıza yeni katılanlar için buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak istiyorsanız tabii ki sitemizi öncelikle ziyaret etmenizi rica ediyorum. Onlinefalcılar.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradaki çevrim içi uzmanlarımızın hizmet numaramızı aradıktan sonra kodunu tuşlayarak da anında canlı canlı görüşebilirsiniz. Kişiye özel yorumlar almak için. Yine tabii ki sadece astroloji ve tarotla ilgili değil, her konuda da uzman yorumcularımız var orada. Eğer ben siteyle falan uğraşamam, giremem, çıkamam şimdi diyorsanız da 0888 228 77 00 arayıp sadece bir tuşlamanız yeter. Böylece hem benimle hem de başka müsait uzmanlarımla da anında canlı canlı görüşebilirsiniz. Efendim, ben kartlarınızı sizin için bu arada güzel enerjilerinizle karıştırdım. Hemen kesiyorum ve pazartesi itibariyle bakalım neler yaşayacağız, neler olacak sevgili burçtaşlarım. Evet efendim, pazartesiyle başlıyoruz. Bakalım neler var. Evet, pazartesi bir konuda belki tarafsız karar vermemiz gerekirken etrafımızdaki insanlar bizi hep böyle oraya buraya çekiştirebilirler. O nedenle hani bizi böyle aslında istemediğimiz bir konuda, istemediğimiz bir sonuca da götürebilirler. Pazartesi günün enerjisinde böyle bir durum var. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. O sonuç belki de oluşacak hayatımızda bir şey sonuçlandırıyoruz ama bu daha çok kendimiz için tarafsız olan değil de çevre için belki de olumlu olacağına inandıkları bir konuda bizi yönlendirmeleriyle olabilir. Salı gününe geldiğimizde, salı günü bakalım neler var. Salı günü bizim için artık bir dönemin ya da bir durumun sonunun geldiğini görmekteyim. Ya bir şeyleri bırakıyoruz. Evet. Ve artık hayatımıza o bıraktığımız şeyleri orada hapsederek bir daha dönmemek üzere de bırakıp devam ettiğimizi görüyorum burada. Bu konuyla alakalı olmasa bile çevremizdeki laf cambazları, sonra entrikacılar, oyuncular da salı günü bizim ensemizde olacak. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Çarşamba gününe geldiğimizde, evet, çarşamba günü Böyle birçok konuda çalışmak zorunda kalabiliriz. Yani böyle en ufak bir boş dakikamız olmaz mı? Evet, yani böyle artık yorulduk, öldük, bittik dediğimiz bir zaman dilimi olacak bizim için. Ve eğer bir karar vereceksek de çok fevri kararlar vereceğimiz için, ani kararlar vermemiz gerekeceği için birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü yine çarşamba günü ay kartımız çıktı. Görünenin dışında farklı şeyler de olabilir diyor ay kartımız. Hepimizin dikkatli olması lazım. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü bir şeylere odaklanmamız gereken bir gün olduğu görünüyor. Vizyonla hareket etmemiz gerekecek. Yine eğer çevremizde aklına, zekasına, mantığına güvendiğimiz insanlar varsa belli konularda içinde çalıştığımız ya da işte bizim aklımıza takılan konularda kendilerinden de destek alabiliriz. Yine Perşembe günü yabancılarla ya da işte yeni tanıştığımız insanlarla dikkatli bir şekilde görüşmemiz gerekiyor. Çünkü onlardan da zarar görebileceğimiz gibi açık enerjiler görünüyor burada. Aman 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 Allah korusun efendim. Evet, Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü biraz böyle istediğimiz konuların peşinden giderken cesaretimiz kırılacakmış gibi görünmekte sanki. Yani işte hayallerimizi gerçekleştirmek istiyoruz belki ama ay yok ben yapamayacağım ya falan da <laughs> diyebiliriz böyle. Biraz cesaretimiz kırık gibi olacak. Çünkü belki beklediğimiz konularda olumlu geri dönüşümleri tam olarak alamayabileceğimiz bir gün olacak Cuma günü. Bunun dışında olumlu kalmayı bilmeliyiz. Cumartesi gününe geldiğimizde insanlar etrafımızda bizimle görüşmek isteyebilirler. İşte yani belki kalbi gönlü boş başaklar varsa aramızda benim gibi onların işte sevgi açıkları olabilir. İşte bize bunu kendileriyle birlikte olmamızı isteyebilirler, kalplerini açabilirler, zihinlerini açabilirler ama biz bu konuda birazcık kendimizi kapatmış görünüyoruz. Fakat eğer bir ilerleme sağlamak istiyorsak bu konuda da doğrudan iletişim kurmalıyız. İnsanlarla iç içe olmalıyız. Pazar gününe geldiğimizde, evet, pazar günü öncelikle ne yapmak istediğimizi değerlendireceğiz belli bir konuda. Harekete geçmeden önce eğer bir konuda bir şeyler yapmaya karar veriyorsak işte ne yapmak istiyoruz? Gerçekten istediğimiz nedir? Önce oturup bunu düşünebileceğimiz ve sezgilerimizle aslında çok daha güzel kararlar alabileceğimiz bir gün olduğu görünüyor. Belli konularda bir düzen içerisinde olmak isteyeceğiz yine pazar günü ve küçük takıntılarımız, küçük <laughs> saplantılarımız da su yüzüne çıkabilir. Bunların üzerinde çok fazla durmamamız gerekiyor. Yine efendim hemen tematik kartlarımıza bir bakmak istiyorum. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız, neler olacak.
Bu hafta yeni bir başlangıcımız olabilir. Aşk olabilir, iş olabilir bilemiyorum ama yeni bir başlangıç. Yeniden başlangıç değil bakın. Yepyeni, pırıl pırıl bir başlangıcımız olabilir ve bu başlangıç çok çok verimli olabilir. Yine bu hafta yeni umutlarımız ve emellerimize yakın olabileceğimizi hissettiğimiz bir hafta olabilir. Yine bu hafta bir yenilenme, bir özgürleşme duygusu da bizim gündemimizi teşkil edebilir gibi görünüyor. Efendim burada yorumumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aşk melek kartlarınızı biliyorsunuz yine Instagram üzerinden online falcılar olarak bizi takip edebilirsiniz. Oradan paylaşıyorum. Pazartesi en geç işte bazen tembellik yaparsam salı gününe kalmış olabiliyor <laughs> kartlarınız. Beni izlediğiniz için yine çok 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 teşekkür ediyorum. Ve lütfen eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalımıza abone olunuz. En güzel, en mutlu yarınlar sizlerle birlikte olsun. Bay bay.